Baba Torik.
Lig'in son maçı, bu sezonun son videosu West Ham United Reading. Reading küme düşmeyi haftalar önceden garantilemişti. Geçen hafta Salı günü erteleme maçında Manchester City ile oynadı. Aslında çok fazla pozisyon verdi. İkinci yarıda Manchester City bunları değerlendiremedi. Sadece birini değerlendirdi. Maç 1-0 iken kaleci Hart'ın kurtardığı birkaç pozisyon var. Savaştılar yani. Taraftarların önündeki son karşılaşmaydı o. Ama 2-0 kaybetmekten kurtulamadılar. 7-8-0'da olabilecek bir maçtı. West Ham United ise geçen hafta Everton deplasmanında çok varlık gösteremedi ama deplasmanlarda zaten çok varlık gösteren bir takım değil. Dolayısıyla oradan da yenilgiyle ayrıldı. West Ham United evinde oynadığı son 4 maçta yenilmedi ama bu maçların ikisini de berabere bitirdi. Onu da söyleyelim ama bu karşılaşmada Andy Carroll'ın ki bu sezon sonunda kiralama sözleşmesi bitecek. Gelecek sene nerede olacak onu görmek açısından ilginç olabilir. West Ham'ın sözleşmesini de uzatan Sam Allardyce'la birlikte Reading'i zorlanmadan geçeceğini düşünüyorum. Bunu bir not olarak söyleyelim ama şunu da unutmayalım. Reading'in en son böyle çıktığı deplasmanda Fulham'a 4 gol attığını ve 4-2 yendiğini de unutmayalım. Dolayısıyla her zamanki Reading maçları gibi üst oynayın, içiniz rahat etsin derim.